Öyle değil arkadaşım. Dört adım geri git. Öyle değil. Dikine git. Seyirciye dikine. Dört adım geri git.
Nasıl gidecek? Bu şekil, bu ha bu.
Seyirciyi dikine al, dört adım geri. Tamam, orada dur.
Evet.
Vur demir kapıya. Yumruğunun arkasıyla, yumuşak kısmıyla. Ora değil. Yumruğunu sıkınca altta kalan yumuşakla. Ha, orayla. Ora, ne yapıyorsun?
Altta kalan yumuşaklık neresi ben? Nasıl bir filmin içindeyim ben?
Arkadaşım, yumruğunu sıkınca bedenindeki yumuşaklığın yumruğa denk gelen yerine bak.
Saçma bir insan oldum. Anlamadım ki ben ya. Bedenimin yumuşaklığını.
Ya kurban oldum, sıkıyorum, baş parmağı göster. Oynat. Tamam, onun en altına bak. Al, açmadan bak. Kapat, baş parmağı göster. Ha, baş parmağın aksi tarafı. Beyinsiz. Volkan git de göster yumuşağını.
Aha beyindi. Örnek verecek bana. Bana, bana kılavuz olacak bu mu?
Volkan git şuraya çabuk.
Ya ne hallere düştüm ben.
Göster şu yumruğunun yumuşağını.
Yumruğunun yumuşağı mı? Ben benim üzerimde değil yani el olarak göster yani. E tamam işte bunu bunu şekilde yaptım. Baş parmağını göster.
Göstersene yumuşağını Volkan.
Bir de otuz yıl önce göster.
Allah'ın salağı. Bilmiyorsan niye geliyorsun oradan? Kaş göz etsene bana. Beni kontrpiyede bırakıyorsun.
Ben ağzımı açmadım.
Volkancığım bilmiyor musun yumruğun yumuşağını? Göster.
Ya yumruğun yumuşağı her Türk'te olan bir şeydir bu ya.
Ya yumruğun yumuşak tarafı neresi Volkan?
Aşağısına mı vuracağım?
Orası olur mu? Yumruk sıkınca içeride kalıyor orası. Sarp gel buraya çabuk. Geç yerine.
Ya yumruğun yumuşağı burası değil mi işte?
Yumruğun yumuşağını göster.